Arkadaşlar selam. Ayasofya'yı konuşalım mı biraz bugün? Aslında Ayasofya'yı değil de Ayasofya'nın açılma, açılmama, camiye dönme, dönmeme hikayesini konuşalım mı? Bugün bir video geldiği bildirimi aldım sabahleyin. Ayasofya'nın Dirilişi. Şöyle bir dinleteyim size de.
Bugün Ayasofya inşa edildiği tarihten itibaren defalarca şahit olduğu yeniden dirilişlerinden birini yaşıyor. Ayasofya'nın dirilişi, Mescid-i Aksa'nın özgürlüğe kavuşmasının habercisidir. Ayasofya'nın dirilişi, dünyanın dört bir yanındaki Müslümanların fetret devrinden çıkış iradesinin ayak sesidir.
Böyle bir video. Ayasofya'nın Dirilişi. Sayın Cumhurbaşkanımız Ayasofya'nın camiye çevrilme kararını anlatıyor. Fakat dün şöyle videolar da dolaşıyordu etrafta.
Kur'an tilaveti de yaptık.
Ayasofya'da.
Belli bir bölümünde şu anda namazda kılınıyor.
Ayasofya'da.
Bunları da aşmak bizim için sorun değil, aşarız. Ama getirisi götürüsü nedir?
Nedir?
Bunu da burada açıklamam doğru olmaz.
Neden?
Bunun bir götürüsü var. O bizim için faturası çok daha ağırdır.
Neydir?
Unutmayalım. Şu anda dünyanın çok çeşitli ülkelerinde bizim binlerce camimiz var.
Çok şükür.
Acaba bunu söyleyenler Bu camilerin başına ne gelir?
Kim?
Bunu düşünüyor mu? Şu anda kundaklama hareketleri, şunlar bunlar birçok şeyler yapılıyor. Ya bunları düşünmeden söylüyorlar.
Kim söylüyor?
Bunların hesabını yapmadan söylüyorlar.
Kim söylüyor?
Ya kusura bakmasınlar. Bunlar dünyayı tanımıyorlar.
Kimler?
Muhataplarını bilmiyorlar.
Kimler?
Onun için ben bir siyasi lider olarak bu oyuna gelecek kadar istikametimi kaybetmedim.
Ayasofya'nın açılması mevzusunda Cumhurbaşkanımız birkaç sene önce böyle söylemiş. Kendi diliyle, kendi sesiyle, montaj yok. Hiçbir şey yok, dublaj yok. Kendisi ben bu oyuna gelmem demiş. Ama birkaç sene sonra Ayasofya'yı cami olarak hizmete açtı. Müze statüsünden çıkardı. Şimdi artık Ayasofya camimiz var. Hayırlı uğurlu olsun. Fakat bu arada ne değişti? Ben bunu merak ediyorum. İnanın bana ben sadece bunu merak ediyorum. Bu geçen süre içinde ne değişti? Neyi fark ettiniz?
Camilerimizi, Avrupa'daki camilerimizi kundaklarlar, yakarlar diye çekinceniz vardı. O bitti mi? Biz bu oyunlara gelmeyiz dediniz. Şimdi bu bir oyun değil mi? Ne oldu? Bakın Sayın Cumhurbaşkanım, ben hep bunu merak ediyorum. Bir öyle söylüyorsunuz, bir böyle söylüyorsunuz. Bu birkaç sene içinde söylenmesi de değil. Bir gün içinde de bunu söylüyorsunuz. Sabah uçağa binerken gazetecilere verdiğiniz röportaj başka. Öğleden sonra uçaktan inerken verdiğiniz röportaj başka. Ne oluyor uçakta, havada ne oluyor? Ya da o bir iki gün içinde ne oluyor? Bedelli askerliğe karşıyız, öyle bir şey olmaz, fakir fukara ne yapsın diyorsunuz. Sonra bedelli askerliği çıkarıyorsunuz hem de kaç kere üst üste. Ya da bunun gibi Libya ile ilgili bir sürü konuyla ilgili bir öyle söylüyorsunuz, bir böyle söylüyorsunuz. Ya da ne bileyim kadınlara da söylüyorsunuz ya. Diyorsunuz ki makyaj yapan kadın kaportası bozuktur diyorsunuz. Sonra insanlar otomatikman yanınızdaki sayın eşiniz Emine Erdoğan'a bakıyor. Emine Hanım full makyaj. Allah Allah. Şimdi eşinize de bunu mu söylemiş oluyorsunuz? Bakın ben söylemiyorum. Siz söylüyorsunuz. Ya şurada bir ruj sürdük, bir kalem sürdük diye kaportamız mı bozuk? <laughs> Yani bunları niye söylüyorsunuz? Ya da söylediğinizle müsemma niye davranmıyorsunuz? Ya bilmiyorum, danışmanlarınız mı sizi böyle yönlendiriyor? Vallahi anlamıyorum. İçeride bir hain mi var ya? Size bir öyle söyletiyorlar, bir böyle söyletiyorlar. Peki bir de sizi takip eden kitle için çok zor. Bir şimdi bu Ayasofya'yı açmayız, biz bu oyunlara gelmeyiz alkışladılar. <laughs> Şimdi Ayasofya'yı açtınız, onu alkışlıyorlar. Sizin kendi başınıza geldi. Şırnak'ta mıydı neydi seçim sürecinde yeterince bir oy çıkmadığı için oradaki insanları azarladınız biraz. Onlar onu da alkışladılar. Sonra dediniz ki niye alkışlıyorsunuz? Ben size kötü bir şey söyledim, iyi bir şey söylemedim. Ya işte insan buradan bile çözer. Sizin söylediğinizi duymuyorlar mı? Dinlemiyorlar mı? Anlamıyorlar mı? Yani şimdi duyan, dinleyen, anlayan ve sorgulayan, düşünen insanları da istemiyorsunuz. Onları da postalıyorsunuz. Hep söyleniyor <laughs> winter is coming diye. Bunlar iki yudum bir şey söyleyen insan da hep korkuyla söylüyor. Şimdi ben Ayasofya açıldı diye, açılmadı diye bilmem ne diye bir şey söyleyecek değilim. Siz kafaya koymuşsunuz. Ne zamandan beri açmayacağız dediğinizin ertesi sabahından beri herhalde. Yaptınız. Tamam. UNESCO Dünya Miras Listesi'nde biliyorsunuz Ayasofya Camii, Ayasofya Kilisesi, Ayasofya Müzesi. 3 şeyi de birden barındırıyor. Ama kimse orada gidip de böyle ulu ulu yok Müslümanlar giremez, yok Hindular giremez, yok Hristiyanlar giremez diye bir derdi yoktu. Herkes giriyordu ve sizin kendinizin de dediğiniz gibi bir bölümde ibadet de yapılıyordu. Şimdi o camiye çevrildiği zaman yerlere makinaları mı döşenecek, ne olacak? Ya da ne bileyim o mozaikler kapatılacak mı? Çünkü ben biliyorum anneannem namaz kılarken bir portre, bir resim varsa üstünü örtürürdü. Müslümanlıkta öyle bir şey, bir tapınma gibi olmasın diye. Bunlar kapatılacak. Onlar kapatılacak. Sonra günde 5 kere mi kapatılıp açılacak?
Onları görmek isteyenler ki ben gördüm. Hepsini, çok kıymetli eserler ama bu kıymetli eserleri gördüm diye bir anda böyle huşu içine girip Hristiyan falan olmadım. Yine ben oradaki levhalarda yazılı Arapça, Osmanlıca, eski Türkçe yazıları da gördüm. Her şeyi barındıran bir mabet orası ve zaten dünya tarihinde siyaseti olmaz tarihin bir miras o, bir hazine. Müthiş bir yapı ve zaten sonra İstanbul fethedildikten sonra ibadet etmek için direkt Ayasofya camiye çevriliyor. Sonrasında 1000 tane cami yapılıyor. Bir sürü camimiz var. Hepsinin de kümbeti Ayasofya'ya benzer zaten çoğu, bakın Sultanahmetler falan hepsi. Ne hacet vardı, neyin göstergesiydi? Bunu o Ayasofya'nın Dirilişi videosunu izlediğinizde göreceksiniz. Ayasofya'nın camiye döndürülmemesi meğer bizim önümüzde çok büyük engelmiş. Ne kadar çok şey yapamıyormuşuz Ayasofya müze diye. Şimdi bakalım göreceğiz bunu yaptıktan sonra neler olacak. Hani İstanbul'u 1453'te Fatih fethetti. Ben de Ayasofya'yı fethettim mi demek istiyorsunuz? Fatih ünvanı mı istiyorsunuz? Ben anlamadım vallahi kimin ne istediğini, ne yapmak istediğini. İbadet edecek insana her yer cami, her yer kilise, her yer sinagog. Ama tabii ki var, onların da olması var, çevremizde de var, her yerde var. Türkiye'nin bütün her tarafında, Avrupa'nın bütün her tarafında var. E şimdi sizin de dediğiniz gibi Avrupa'daki camilerimizi yaksalar ne olacak? Yıksalar ne olacak? Ha bunlardan korkacak değiliz. Tamam da yani ne gerek vardı yani? Ben anlamadım, ne gerek vardı? Herkes kendi ibadethanesinde ibadet etsin. Hristiyanlar gitsin kiliselerine, camiler açık kalsın, kiliseler açık kalsın, her yer açık kalsın. Niye bunları bozuyoruz? Eski zamanlarda biz şehri kılıçla teslim alacağız, ondan sonra mihrapları kendi şehrimizi dikeceğiz falan, bunu yapacağız falan falan yani. Anlamadım. Anlayan varsa lütfen <laughs> 3 ay önceyle 3 ay sonra arasında, bir gün önceyle bir gün sonra arasındaki konuşmaları bana anlatsın. Ben anlamıyorum. Tamam. Hadi <laughs> görüşmek üzere <laughs> diyorum size. Sizi derin düşüncelere sevk ederek acaba Cumhurbaşkanımız neden böyle diyor diye yayını kapatıyorum. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için.